Sevgili arkadaşlar, herkese kucak dolusu kocaman kocaman selamlar. Galata Kulesi'ne doğru at 1 vs 4 olacak şekilde bakalım güzel bir maç çıkarmaya çalışacağız Ramazan'ın sonuna doğru. Baya kalabalığız. 4 kişi atladı. Adam silah benden önce ulaştı gibi. Şurada aşağı mı atladı? O arbalet deniyor bana. Arbalet sıkıntı. Aşağıdaki de sıkıntı. Oy, S12 K'yle de geliyor. Lan bana silah lazım. Ya kardeşim o pompalı indir yerine, yoksa var ya sıkıntı ha. Tamam. Yukarıdaki var. Arbalet atıyorlar birbirlerine ama çok kalabalık ya. Geldim geldim. Bir baygın. Dışarıda var bir tane. Lan lan paraşütü uçuyor. Paraşütü. Aşağı atladı be. Aşağı atlayanı vurabilir miyim buradan? Mermi değişirse belki vururum be. Paraşüte de bindi. Bir de sanki tepemde bir tane oyuncu var ha. Bak. Çat yedi bebeğim. Kardeşim ayağını denk al bak. Burası bizim ha. Galata Kulesi bizim arkadaşlar. Geldi geldi, görmedi beni. O da gitti. O da gitti. O da gitti. Ver bakayım abi loot'u. Oy 8x var. Ben buradan var ya ne sprey atarım bu 8x'le, kar 98'le. O mermi ne kadar aşağı doğru gidiyor lan. <laughs> Oy tek yedi. <laughs> Canı azmış. Ulan gariban be. Gariban adam öldü be. Diğer taraftan da bir tane ses. Kayada gördüm onu. Bu silah çok gıcık değil mi ya? Asansör gibi sanki. Pardon, amortisör gibi sanki. Tık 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 yukarı doğru sekip sekip aşağı iniyor. Sadece honeymoon'um var arkadaşlar. Aşağıdaki evlerde de bir tane rakip var. Gördüm, sola doğru gidiyor. Çok yedi be, bayıldı en sonunda. Diğeri de orada da oradan bunu buradan vuramayacağım. Mecburen oraya doğru oynayacağız. Oy, kilin takım arkadaşını bitirdiler. Benim aldığım kilin. İki kişi var. İnşallah sesimi duymazlar. Çünkü duymazlarsa vurabilirim. Şu bir, şu da iki. Güzel bir sprey transferi. Şans bile vermedik adamlara. Temiz. Şöyle bismillah diyelim. İftar niyetine sayılsın kardeşim. M416 var. Mermisi de var. Güzel, ben bunu alırım. İşaret şeyi de buradaymış. Onu da kaçırtmamışız. Şöyle şunu da alalım. Bir ses geldi. Tehlike var. Bir dakika. Hemen önde. Yukarı doğru kaçtığını duyabiliyorum şu an. Bu bot ya. Kesin bunun sesi bug'lı geliyor çünkü. Senin için var ya, nereden geldim buraya biliyor musun? Kaç kat çıktım? 10 kat merdiven çıktım ya. Bir kişi. Bu da kesin kız kulesinden geldi buraya. Eğer bunu da öldürürsek iki fişeğimiz olabilir. Geldi, beni görmemiş. 3 tane de arkadaşlar. 7.62 7 hasar çok almış olması lazım. Hemen aşağıda. Headshot yedi ve bu iş bitti. Evet, bunda hiçbir şey yok. Hemen aşağıdaki loot'a bakalım. İşaret şeyi çıkar diye düşünüyorum. Şöyle. O adamdaki loot'a bak. İşaret şeyi nerede? Ana, işaret şeyi yok adamda. Arkadaşlar beğeniler için çok teşekkür ederim. Beğenen arkadaşlara çok teşekkürler. Ellerinize sağlık, cansınız. Şöyle şu eve girelim. Oy, ayak sesi geldi soldan. Bir kişi galiba. İki mi? Bir tane baygın. Çekem kili.
Tamam, bir taneymiş arkadaşlar. Ben iki gibi duymuşum. Yanlış alarm, yanlış alarm. Bir de şöyle çatıya çıkalım. Etrafı bir kolaçan edelim. Belki uzakta killer falan vardır. Şöyle bir bakalım bakalım. Buralar boş. Arka taraf. Şurada bir şey var. AFK mı? Yapay zeka mı? <laughs> AFK kalmış. Karanlık güçlerin karanlık mahonisi. Araç gelir mi silah seslerine? Sol taraftan geçen araç. Geliyor ama bana doğru gelmiyor. Abi bu silah da çok sekiyor be. Ama yakın mesafede çok güzel arkadaşlar. Çok güçlü. Pompalı etkisi yaratabiliyor. Kardeşim yukarıda bir pusucu var mı yukarıda? Yok. Buradaki adam arabayı bırakmış gitmiş. Sol taraftan koşuyor içeri doğru. Değmedi hiç mermi lan. Oğlum bu kadar kötü değil lan sanki bu silah. Kardeşim. Ben neden M4 almadım ki ya? Gaza geldik 7.62 silahla oynayacağız diye. Neyse. Neyse de eşitlik iyidir arkadaşlar. Soldan bir tane ayak sesi geliyor. Onu da indiriyorum. Puki! Direkt öldün lan. Diğeriyle takım arkadaşı mıydın sen diğer botla? Şeyin, silahın o ortası çok güzel. Yani şey yukarı çıkıyor. Görsel olarak okey ama savaş olarak çok kötü arkadaşlar. Ağrı kesiciyi basalım. Ben ön tarafa doğru yaklaşayım. Çünkü silahlarım bu çok... Bak adam aşağı doğru geliyor. Bak uzak mesafe silahlarım yok benim kardeş. Lan bir tane mermi değdiremiyorum ki adama. Adam da DP ile sıkıyor. Ne oldu bizim oyuna bugün mü ya? Herkes bir Araplaşmış arkadaşlar. Genelde Araplar çok DP kullanır. Oy bir tane headshot yedi. Arka taraftan adamlar gelmiş. Evet bana rushlıyorlar. Bir headshot bir body shot yedi. Canı çok fazla değil. Evet onları şimdi baymam lazım. Diğerleri de bunlara sıkıyor sanki. Bunlar öldü bile. İkisini birden lime lime etti arkadaşlar. Türkler var ya. Aslansınız Türkler. Aynısını bana yapmayın ama. Adam sabit kurmalıyla bakıyor. Korkuyorum piklemeye. Bir tane yedi. Bak arkadaki de buna support atıyor. Birazcık sıkıntılı. <laughs> Silahın ucunu zapt edemiyorum. Yukarı doğru gidiyor çok hızlı bir şekilde. Bir tanesi yakın ağaçta, bir tanesi de sol tarafta. Sağ tarafta da birileri var. Ateş ediyorlar ama bunlara mı bilmiyorum. Bak sislendiğine göre bunlar olabilir. Oy yukarı ne kadar dolu böyle. Tamam onun kili bende kaldı en azından. Eyvallah kardeş. Sağdakiler var. Şimdi soldakiler nerede acaba, şu an görünmüyorlar. Bunlar bence öldü arkadaşlar ya. Ya ölmemiş olsa bir tane mermi değerdi herhalde. Baksanıza.
Arka tarafta dehşet olay var. Bunlar yere yatmış, benim önüme doğru ateş ediyorlar. Bana değil de headshot body shot yere düşmedi. Diğeri yer mi? Bak aa, duvar açmış adam. Tamam, şimdi gördüm ben o duvarı bak. Sadece sis var sanıyordum orada. Sağdaki de sola doğru kaydı biraz. Okey okey. O diğeri sıkıyor. Sağdakiler sıkıntı. Şu MG'li olanlar sıkıntı. Onların lootları bize göre biraz daha üst seviyeye geldi. Eyvah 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 eyvah, MG'li öldüm. Kaç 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 kaç. Önce can. Kapıyı da kırdı mübarek. Adam betonu bile deler ya. 16 kill 2250 hasar var arkadaşlar. Cooper'la bir challenge gibi bir şey yapmaya çalıştım. Olmadı. Bir maç daha gireceğim. Herkese yeniden merhaba Galata Kulesi'nden. Az önceki silahla bir challenge gibi hani bir şey yapmaya çalıştım arkadaşlar. Bırakmayayım dedim ama olmadı. Silah çok kötü gerçekten. O yüzden biz bildiğimiz silahlarla, arbaletle uçarak kaçarak adamları öldürmeye devam edeceğiz. Arbalet yedi ölmedi lan. Aşağı doğru gidiyor. Havada arbalet yer mi? Lan yemedi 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 yemedi, kaçtı ya. Can da ha. Neredesin? Neredesin kardeşim? <laughs> Bir kere yedi, ikinciye yemedi mermiyi ya. Ver abi sana zahmet loot'u. Teşekkürler. Şimdi aşağıdan ses yapıyorlar. Şuradan bir bakalım neler var neler yok. Ama o kill bizde kalsın be. Mermimi de bitirmek istemiyorum. Lan lan lan. Ya abi o kadar ben yerde de vurdum. Nasıl o kill bizde kalmadı? Hayret edersin ya. O zaman yerinde müdahale edeceğiz. Ve paraşütümü açar aşağı doğru inerim. Sizi de bir bayabilirsem o zaman da çekerim dedim ve aşağı düştüm. Adam hala orada beni görmedi. Yanlış yere bakıyorsun Emre'cim. İki kişiymiş orası. Bir de burası var. Bu da öldü galiba. Yan tarafta var sadece bir tane adam. Onlar farklı takımdan. Hemen oraya da oynayalım arkadaşlar. Hiç durmak yok. Kaldırmış çocuğu. Bir bombaya patlar mı be? Geldi. Woo! Oğlum yavaş be. O da gitti. Bir tane de aşağıdan ayak sesi var. Oğlum ne oluyor? Ne oluyor? Her yerden adam geliyor. Çok heyecanlı. Geldim. Bir. İki. Ver bakayım malzemeleri. Şimdi buralarda bittiğine göre oh tava da geldi. Şeye gideceğiz. Yan taraftaki mavi hangarlara gideceğiz arkadaşlar. Arabaya gitmeye çalışıyor da arabaya bırakmayacağım onu. O, bu bomba da buldum. Bak gitmeye çalışıyor. Biliyorum. Biliyorum. Biliyordum. Öldü arkadaşlar, o da öldü. Güzel. Beğeniler için çok teşekkürler. Yorumlar için çok teşekkürler. Herkesin ellerine kollarına sağlık olsun değerli arkadaşlar. Ya ben işaret şeyini hakikaten bulamadım. Aha burada. Heh, heh. Tamam ya, en sonunda. Alandayız. Atabiliriz. Araba da var. Gerçi <laughs> araba yok pardon. Arabanın tekerlerini patlatmıştık. Şunu bir salalım.
Ondan sonra canım. Şimdi bizim bir tane lootumuz vardı burada. Arabanın yanındaymış. Gördüm seni. Okey. Geliyorum. Abi bir fişekten AVM gelir mi ya? Adam akıllı bir silahla oynayalım. Gerçekten özledim ben. <laughs> M16 var adamda da. Canım gülüşlerine hayranım. Türk bayraklı drop'umuz geldi arkadaşlar. İnşallah şöyle güzel tatlı bir şey çıkar. Ver bakalım. Oy, Amerika Groza var. Alırım bu arada. İkisini de alırım. Güzel oldu. Az önceki şeyden maçtan sonra çok güzel olur. Bir drop da şurada var. Buna da şöyle bir bakalım. MG var. Olsun, mermilerini aldık. Bu bizim için yeterli. Platform her zaman sende adam oluyor. İğne var. Önümüze doğru geldi. Buggy sesini duymuş arkadaşımız. AMR ile... Oo, bir tane de yukarıda oyuncu var. Bak bu yeni gelen bilgi. Şimdi ince gösteriyorsun. O zaman inceden bir headshot'ı yiyorsun bebeğim benim. Diğer arkadaşı arkaya geçmiş galiba. Ön taraftaydı. Tamam, ateş etmemiş. Güzel. <laughs> Groza sprey. Adamı yok eder hele ki bu mesafeden. DP de vardı. Mermi fullleyebilirim buradan. Çok güzel olur. Eyvallah. Ver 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 ver.
I got supplies.
Ver. Eyvallah eyvallah. Arkadan bir ses geliyor. Sen necisin? Yapay zeka. Şöyle bir şuraya gidelim. Lan oğlum iki tane kill aldık. İki tane de bedava geldi. Bir alana bir bedava kampanyası mı var be? Like atmayan abilerimiz birer tane like atar mı? Beğeniler için çok teşekkürler. İlkel suyumuz var. Onu alırız. Kullanırız. İşimize de yarar.
I got supplies.
Başka da bir şey kalmadı artık. Geriye kalan her şeyden zaten bende var. Milto'da dehşet bir droplanma oldu. Burası kesin dolu arkadaşlar. Silah sesleri geliyor. Oy, çatıda iki tane oyuncu var. Aslında bende AMR var. Ben onları buradan şöyle vuruyorum. Yüksek müsaadenizle değerli chat. Yerdekini çekelim. Bir tane daha vurayım mı? Vurayım ya. Kill bende kalsın abi. Arkadaki çatıdan da bir ateş ediyor. Aşağı atladı. Adam bana rushlamıyor değil mi? AMR'yi kullanmak istiyorum aslında ama mermisi bitti bile neredeyse. Kullandırtmadılar bize. Sola ateş ediyorlar. Bu önümüzde dolu olabilir. Buradaki adamları görmedim ama muhtemelen doludur. Adam soldan bizi görmemiş. İkisi de orada aslında, biliyor musunuz? Doğru zamanı beklemem lazım. Şöyle yer mi arkadaşlar? Çok ince gösteriyor. Ayağa kalktı. Ya yapma be. İkinci mermi de gitti. Artık AMR diye bir şeyimiz kalmadı. Biz ikinci bir silah bakmaya başlayalım kendimize. Lan jip geliyor. Oy, headshot yedi. Bak. Ölmen lazım. Ölmen lazım. Çok ince gösteriyor mu o? Ne o? Siyah bir nokta var orada da gözüm <laughs> o kadar iyi görmüyor lan benim. Kör oldum. Kancam yok ya. Kancam olsaydı ben şimdi 50 kere rushladıydım arkadaşlar. Diğer takım da birbirine girdi. Arkaya bir takımın gelmesi burayı biraz heyecanlandırır. Baksanıza nasıl savaşıyorlar.
Çatıdalar mı? Neredeler? Ne oluyor lan? Oğlum bensiz parti veriyorlar. Haksızlık ya. Bu binadan geliyor sesler. Şurada da biri var. Bomba nereye gitti? Çarpıldım. Abi ikinci kattaki adamları baymak için bomba kullanırız. Bir de molotof atarız gerekirse duruma göre. Lan geri gelecek herhalde. Ya ben körüm galiba. Ulan bu ne ara sise geçti. Ya raşla başlarım bombasına ya. Allah Allah, elimizde Groza var. Bandaj basıyor zaten, duydum sesi. Burası boş. Diğer oda arkadaşlar. Geldik. Lan diğer tarafta. <laughs> Kalp krizi geçiriyordum. Lan 3 kişi mi? Nerede? Benzini patlatmaya çalışıyor. Ruh hastasına bak. Kendisini de öldürecek. Bomba imha ekibinden. Abilerim size bulut fazla. Bulutun birazını ben alıyorum. DBS de var. İyi ki çekmemiş. Vallahi ölür, bu 50 kere ölürdüm ben burada. Eğer DBS falan çekseydi. Diğer takım kaldı arkadaşlar. Köşedeki takım. Onları oynayacağız. Bak çok ince görünüyor. Çok incecik. Bir headshot yedi. Bir tane daha vurabilsem iyi olurdu da Groza ile ikinci mermiyi oraya nişanlamak biraz zaman alıyor. Abi M4 Groza. Klasik şeye geri döndüm arkadaşlar, kombine. Bu iyidir ya. En azından sprey atacak silahım da olur. Hem sizi kör etmemiş olurum. Groza ile çok... Oy! İşte M4. Özlemişim lan seni var ya, kaç saattir kullanmıyorum. Ya aynı oynuyorsun falan diyorsunuz ya, hem değişiklik olur. Biliyorsunuz bizim kanalda her türlü silah var arkadaşlar. Bekle bekle bak senin için neyim var. İnşallah yetişmiştir. Ne olur yetişmiş olsun çatıya. Lan nasıl yetişmedi oğlum? Yetişiyor gibi görünüyordu. Çatıda bir büyük molotof var. Daha baygın alamadım. Yanan oldu da geri mi kaçtı acaba? Öyle olabilir. Bak alt katta. Şu bir, diğeri şurada. Şu iki, iki tane baygın, diğeri şurada. Üç tane baygın Groza'nın gerçek gücü yakın mesafede ortaya çıkıyor kardeşim. Bir. Sağ baştan say asker. 2. 3. Bitti. Abi bunun için beğenen arkadaşlara çok teşekkür ederim be. Eyvallah cansınız. Güzel de temizlik. Keyfe geldim. Evet güzel. Şimdi artık şu uçmacı da ver de mutlu ayrılalım buradan. M4 verdi. Eyvallah. Eyvallah PUBG Mobile. Airdrop bekle beni, ben geliyorum. Platformun yakınında birazcık tehlikeli yeri olsun. MG sesi de geliyor da o biraz sanki sol uzak bölgeden gibi. Lan buggy geçti arkadan. Lan McLaren geçti. Ne oluyor? Geçmedi. Atladı biri. Manyağa bak. Bir headshot, iki body shot. 3-4 body shot yedi ama omuzlarına çok değdi. O yüzden yaklaşmamız lazım. Mosin Nagant da atıyorlar. Buranın iyice cılkı çıktı ya.
Şimdi kayadan bana bakıyor. Gördüm seni. Mosin'le bakıyorsun. O silahla beni biraz zor alırsın ya. 2 headshot. Çok kalabalıkmış lan ora. Aa, bunda kanca var. Bunda kanca var. Bunda kanca var. Ya arkadaki dur. Bu adam neden ölmüyor ya? Adamı duvara geçirdi. O duvarı kırmam lazım. Hadi kırıl. Hadi kırıl artık. Adam öldü. Kurtuldu. Kurtuldu. Bunların hepsinde kanca var. Nereden buldunuz lan bu kadar kancayı? Arabayla geliyor. Yok, gidiyor iki kişi. Oy arkadaşlar, bura ne kadar kalabalıkmış lan. Ben iki tane adam gördüm sadece. 4 tane adam çıktı buradan. O da bayıldı. Diğer takım var. Diğer takıma göstermeden bu takımı halletmeye çalışıyorum. O da bir tık zorluyor bizi. Mermim de bitti bu arada. Tamam. Tamam, 20 kill. 11 tane kalan oyuncu. Bir tanesi biziz. 20 tane de killimiz var. Güzel. Hayırlı iftarlar bu arada arkadaşlar. İftara yetiştireceğim bu videoyu inşallah. İftara kadar paylaşmış olurum. YouTube için konuşuyorum. Facebook'ta zaten saatleri sabit 16.30'da her akşam Facebook'ta yayında. Şu boost'umu bir basalım. Canımı bir doldurayım arkadaşlar. Ondan sonra hareket edeceğim inşallah. Ya ama böyle bir pusu yok kardeşim. Adam arkadan yani bir şey demek istemiyorum ya. Abi benim böyle bir bölümü yapabilecek hiçbir şeyim yok ya. Hiç yani gram ses vermedi. Kaç haftadır orada bilmiyorum. Değerli arkadaşlar, 20 tane killimiz, 3248 hasarımız var. İkinci maç çok güzeldi birinci maça göre. Umarım izlerken beğenmişsinizdir ama bu bölüme yapabilecek hiçbir şeyim yok. Yani hile olmadan, valek olmadan ben o çatıdaki adamı ne duyabilirim ne görebilirim. Çünkü ses de vermedi. Neyse, yine de güzeldi, eğlenceli bir bölüm olmuştur diye düşünüyorum. Özellikle o Groza fightları çok güzeldi. İzleyen, destek olan herkese çok teşekkürler. Öpüldünüz, seviliyorsunuz. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.